Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zengin bir zengin ve fakir hikayesini göstereceğiz. Bu hikaye e, güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Aa, ne oldu ya? Her gün böyle sıkıcılıktan duruyorum. Ne yapsam, bir dışarıya çıkıp Mehmet amcaya mı baksam? Aha, o evde kimin? Hemen bakmalıyım. Hemen bakmalıyım. O evde kimin? Ve, ve sen kimsin? Sen kimsin? Hangi rüzgarlar getirdi seni buraya?
Rüzgar getirmedi. Ben buraya taşındım.
Ne zaman taşındın? Niye bu kadar fakirsin?
Ee, bu bugün.
He. Gel bizim benim evime gidelim istersen.
Sen ne demiştin?
Ne de demiştim?
Niye bu kadar fakirsin demiştin ya.
Evet. Niye bu kadar fakirsin? Hiçbir şeyin yok.
Benim ailem de fakir aslında.
Ailen var mı?
Var. Sonra beni dışarı attılar.
Nerede onlar?
Ben de bu evi yaptım.
Gel sana bir şeyler alalım Mehmet amcadan.
Çıt çıt. Hop.
Gel. Mehmet amca, bu fakire bir şeyler verebilir misin? Ee, ne zaman taşındı buralara? Oğlum o buraya dün taşındı. Ee, onun ismi Fakir, bir de Ali ismi. Ee, sen e, ona bir şeyler almaya mı geldin burada? Evet Mehmet amca. Ee, ona biraz yemek almaya geldim. Var mı? Var oğlum. Bakayım. Fakir. Sana beş tane biftek alıyorum.
Biftek mi? Biftek ne?
Biftek alıyorum.
Biftek ne?
Biftek yemektir.
Ben hiç
Çok doyuran bir yemektir. Gel.
ben hiç para
Ee,
Tamam.
görüşürüz Mehmet amca.
Bakayım.
Görüşürüz oğlum. Gel, bu da benim, benim evim.
Ufak. Bakayım.
O setleri ve kalıcı falan alabilirsin.
Yok.
Gel bu yemekleri sana atayım.
Gerek yok.
Al, bunlar senin de.
Bakayım.
Buradaki chestlerdeki şeyleri alabilirsin ve burada büyü basabilirsin onlara.
Neyse yok. Büyü basma şeyin var mı?
Yanında dört tane var bir sürü.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ee, birlikte arkadaş olalım mı?
Olalım. Bak sana bir iş vereceğim. Karşılığında da sana para vereceğim, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Ha, çiftliğindeki e, hayvanlara bakayım ben.
Bak görüyor musun şu çiftliği?
Hı hı.
Çiftliği görüyorsun değil mi? O çiftlikte e, ki e, koyunları, inekleri, e, domuzları ve tavukları <coughs> besleyeceksin. Koyunları da o chest'teki e, makasla yünlerini keseceksin, tamam mı? Maş maş.
Belli bir. Evet, siz birlikte arkadaş olup bu setleri giyebilir miyim?
Giyebilirsin. Zaten sana verdim bu setleri. Arkadaştık zaten.
Bay bay.
Sen işini yap. Tamam mı? Ama kılıçla hayvanları öldürme.
Be kas vermeyi unuttunuz.
Makas chest'te.
Hop, oy, kıp, tık tık, tık tık.
Kim o?
Fakir.
Gel buraya. Ne istiyorsun?
Şey, makası almayı unutmuş.
Makas chest'te. Şurada e, chest var. Onun içinde var makas. Hadi.
Yok ki burada.
Hayır. Şu e, koyunları görüyor musun?
Hı.
Onun yanındaki chest'te var.
Tamam. Allah, bir tane tavuk kasmış.
Bir şey olmaz. Yanlışlıkla oldu herhalde.
Ondan yemek alayım.
Onları buraya getirirken.
Hı.
Son hadi şunların yünlerini kırp.
Karnım acıkmaz. Siz
İnekleri falan da yemek ver. Orada e, bak şurada.
burada yok ki siz. Ne?
Oradaki şeyden kırp e, makasa, tamam mı?
Oha.
İlk önce.
Birazcık alayım.
Hadi.
Havuz. Tamam. Buğday.
Havuçla, havuçla domuzları besle. Buğdayla da inekleri ve koyunları besle. Koyunların yünlerini kırp makasla.
Niye bak?
Hadi.
Heh. Gelin şimdi tavuklar.
Tavuklara yem ver.
Tavşan. Bak tohum vereceğim de tavuk gelmiyor. Al. Burada bir tane tavuk varmış.
Olsun. Bir de şey e, inekleri besle.
Hı. Gel buraya. Hı.
Al.
Hadi inekleri de var artık. Bir de tarla işlerini halletmen lazım.
Al. Özür dilerim.
Hadi.
Yanlışlıkla vurdum.
Hadi domuzları da besle.
Şimdi havuz.
Koyunların yünlerini de kırp.
Alın.
Yavru mu yapıyor onlar?
Bakayım. Daha yap. Ha, yapmışlar.
Vallahi mı?
Evet.
Aferin. Hadi şu yünlerini de kırp. Koyunların.
Dur, e, küçük olanı büyüteceğim.
Büyütmeye gerek yok.
Bekle biraz daha süt alıp.
Büyütmesen de olur.
Al. Tavşanlar da mı tohum yiyor? Ay özür dilerim.
Tavşanlar havuç yer.
Ha, onlara vermedim ben.
Ya bir şey olmaz, tavşanların kalsın.
Verin. Vereyim sana. Aa, arkadaşı öldürdü tavşanı.
Hadi. Ha.
Evet.
Kırp, kırp şu koyunların yünlerini.
Bana bakmasana. Neredesin? Oy.
Şey, şi, şiir yazısı var.
Basacak bir şey.
Ona basarsan olur.
Hı, iki tane geliyor. Al. Sen de gördün bunu. Ee, başka var mı? Ha.
Kahverengi koyun var.
Ha. Ha. Senin yününü de alayım.
Tamam. O şeyleri, yünleri chest'e koy ve sonra tarlayı topla. Tarladaki chest var mı?
Nereden? E, domuz ve e, koyun yavrulamış.
Hmm.
Evet. Tamam. Siz de koyuyorum yünleri.
Sonra tarlayı da hayvanlarını de o chest'e koyabilirsin.
Yumurtayı da koyayım. Sana koyayım tohum.
Hadi. Hadi fakir. Ali. Ali hadi. Tamam, şimdi tarlayı topla.
Büyüdü.
Bunlara karşılığında sana çok güzel bir hediye vereceğim.
Bekle. Şu sopayı alayım. Sopa yok mu sizin evde? Ben, ben...
Çapayı eline toplayabilirsin.
Tamam.
On, onların topladığı şeyleri de chest'e koy.
Burada yok ki ses.
Hayır, koyunların yanındaki chest'e koyacaksın.
Ama gelmiyor. Gelmiyor ki.
Hepsinden gelmez.
Ama hepsi büyümüş.
Bazı Sen kır Tuğra onları. Ali.
Topladım.
Tamam, gel eve, sana hediye vereceğim.
Koydum chest'e.
Hadi. Gel.
Hop.
Gel. Bunlar, bu senin hediyen. Bu.
Yuhu.
Bu e, çok önemli bir kılıçtır. Bunu kaybedersen e, e, sihir büyünün e, sihir büyüsü ortaya çıkacaktır. O kılıcı kay- sakın kaybetme, yoksa dünyamız patlar. Tamam mı?
Ben biraz oyun diyeceğim.
Arkadaşlar e, bu zengin ile fakir videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı e, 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 beğendiyseniz like atmayı, izlemeyi lütfen unutmayınız. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.